Dünyanın tepesine çıkmak istiyorsun. Peki tepe kimin? Hepimizin bildiği Everest mi? Yoksa dağcıların kabusu K iki mi? Biri rekorların, diğeri riskin sembolü. Kalabalık kuyruk mu daha ölümcül? Yoksa elli altmış derecelik bir buzul boğazının üstünde sallanan dev serak mı? Bugün abartılmış veriler yok. Ham veri, gerçek olaylar ve net sonuçlar var. Haydi başlayalım. Everest'in resmi yüksekliği sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre. Bu ölçüm iki bin yirmi yılında Çin ve Nepal'in ortak açıklamasıyla güncellendi ve tartışmayı bitirdi. K iki sekiz bin altı yüz on bir metre. Aradaki fark yaklaşık iki yüz otuz sekiz metre. Yani kağıt üzerinde Everest daha yüksek. Doğru ama daha güvenli mi? Hiç sanmıyorum. Çünkü dağ tırmanışında tek belirleyici yükseklik değildir. Rota profili, hava penceresi, kalabalık, sabit hat yönetimi, kurtarma altyapısı, hatta sırf bekleme süreleri bile riskin matematiğini kökten değiştirir. K ikinin Savage Mountain yani Zalim Dağ lakabı da bin dokuz yüz elli üçte Amerikalı tırmanıcı George Bell'in meşhur cümlesinden gelir. Bu dağ seni öldürmeye çalışıyor. Bu bir slogan değil. Rotayı görürsen niye böyle dendiğini anlarsın. Everest'in güneyden klasik akışı basit gibi görünür. Base Camp'tan çıkarsın, Khumbu Buz Şelalesi'ni geçer, Kamp bir ikiye varır, South Face'te tırmanır, Sulkul'a çıkar, gece zirve penceresine girersin. Kulağa sistematik geliyor. Çünkü öyle. Yıllardır Icefall Doctors denilen yerel ekip Khumbu'daki merdivenleri yerleştirir, sabit hatları kurar, sezon boyunca rotayı ayakta tutar. Ama burası yaşayan bir buz ırmağı. Seraklar kule gibi devrilir. Yarıklar gün içinde bile genişler. Yani tüm bu altyapı riski sıfırlamaz. Riskin doğasını değiştirir. Daha çok insan, daha çok maruziyet. Ve maruziyet istatistikte acımasızdır. iki bin on dörtte Khumbu'da bir serak düştü. on altı Nepalli emekçi hayatını kaybetti ve sezon fiilen dağıldı. Bu olay sistemin bile tek hamlede paramparça olabileceğinin ağır bir kanıtıydı. Kalabalık meselesi burada kilit bir değişken. Son yıllarda Everest izin sayıları yükseldi. Lojistik güçlendi. Rehberlik ağları büyüdü. Elbette bunun iyi bir tarafı var. Ama kötü tarafı da net. Dar hava pencerelerinde kuyruklar uzuyor, bekleme süreleri artıyor, yorgunluk ve soğukla birleşince risk çarpan gibi büyüyor. iki bin yirmi üç baharı bu yüzden Everest tarihinin en ölümcül sezonu olarak kayda geçti. Nihai sayı on sekiz ölüm. Nepal iki bin yirmi beşten itibaren izin ücretini on bir bin dolardan on beş bin dolara çıkarıyor. Artık yönetimi ve bazı saha kurallarını da sıkılaştırıyor. Para tek başına çözüm değil ama kalabalık kontrolü, rota yönetimi ve operatör standartları birlikte iyileşirse sahada gerçek etki görürüz. Aksi halde daha çok ekipman, daha güvenli denklemine güvenmek Khumbu'nun doğasına bakınca fazla iyimser kalır.
K ikiye geçelim. Standart rota Abu Rizi sırtı. Bu dağın karakteri sekiz bin iki yüz metre civarında bir boğazda kristalleşir. Bottleneck, eğim elli altmış derece. Üstünde dev bir serac tavanı, altında uçurum. Geçiş hem dik tırmanış hem de serac altından yatay bir travers gerektirir. Burası objektif tehlike kavramının sözlük karşılığıdır. En iyi formda, en iyi ekipmanda olsan bile tek bir kopuş, tek bir düşüş, tek bir buz hareketi oyunu bitirebilir. bir Ağustos iki bin sekizde tam burada zincirleme bir kaos yaşandı. Sabit hatlar koptu, iniş kilitlendi, fırtına ve karanlık eklendi. on bir dağcı hayatını kaybetti. Modern dağcılık tarihinin en travmatik gecelerinden birisi. Bu olay Zalim Dağ etiketini romantizmden çıkarıp çıplak gerçekliğe dönüştürdü. Yine de resim tamamen karanlık değil. on altı Ocak iki bin yirmi birde Nepalli bir ekip K ikinin kış mevsimindeki ilk zirvesini yaptı. Bu yıllarca imkansız denen şeyin çok dar bir pencerede ve çok sıkı bir ekip koordinasyonuyla mümküne çıkabileceğinin kanıtıydı. Modern tırmanış artık sadece kas gücü değil, meteoroloji okuryazarlığı, takım sinerjisi, sabit hat stratejisi, oksijen planlaması ve iniş lojistiğiyle bir bütündür. K iki kış zirvesi bu bütünün doğru kurgulandığında neleri dönüştürebileceğini gösterdi. Ama iki bin yirmi üç yazında K ikide bambaşka bir tartışma büyüdü. Bottleneck'te bir yüksek irtifa taşıyıcısı olan Muhammed Hassan hayatını kaybederken kalabalığın ilerleyişini gösteren görüntüler dünyaya yayıldı. Rekor mu, insan hayatı mı sorusu bir anda manşetlere çıktı. Olay eğitimden ekipmana, sigortadan sorumluluk zincirine kadar tırmanış endüstrisinin yapısal gerilimlerini göz önüne serdi. K iki gibi serac altı bekleme gerektiren bir düğüm noktasında kalabalıkla yığılma birleştiğinde riskin nasıl hızla ölümcül bir denkleme dönüştüğünü gördük. Şunu dürüstçe söyleyelim. K ikide Everestleşme endişesi boş değil. Dar hava pencerelerinde aynı anda çok ekip ve yetersiz koordinasyon iki bin sekizi hatırla. Tek bir taş domino taşı gibi bütün sistemi devirebilir. Peki Dead Zone dediğimiz şey tam olarak ne? sekiz bin metrenin üstünde barometrik basınç ve oksijen parsiyel basıncı öyle düşer ki insan vücudunun burada sürdürülebilir yaşamı fizyolojik olarak mümkün değildir. Aklimatizasyon vücudu sınıra kadar taşımaya yarar ama sınır yine sınırdır. Hipoksi.
Donma, beyin ödemi, akciğer ödemi. Hepsi tempo düştükçe ve bekleme arttıkça büyür. Bu yüzden ek oksijen kullanımı, uygun aklimatizasyon döngüsü ve tempoya saygı, romantik tercihler değil, bizzat biyolojinin zorunlu kıldığı kurallardır. Ben oksijensiz çıkarım diyebilecek elbette var ama istisnalar istatistik yaratmaz. Sistemi popüler tırmanışı açtığında kurallar, sınırlar ve gerçek kapasite net çizilmezse risk herkes için katlanır. Kısa bir sayısal özet yapalım. Yükseklik: Everest sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre, K iki sekiz bin altı yüz on bir metre. Bu fark tek başına risk fotoğrafını açıklamaz. Everest'te iki bin yirmi üç baharı on sekiz ölümle en kara sezon olarak kayda geçti. Kalabalığın ve bekleme sürelerinin nasıl bir çarpana dönüştüğünün kanıtı. K iki tarafında eski literatürde dört zirveye bir ölüm gibi çarpıcı bir söylem dolaşırdı. Modern ekipman, sabit hat yönetimi ve hava okuması sayesinde bu kümülatif tablo yıllar içerisinde görece düştü. Yine de tek bir düğüm noktası, Bottleneck, bütün sistemi bir gecede kırabilecek kadar güçlü. Birinde kalabalığın ürettiği sistem kırılganlığı, diğerinde tek bir serac darbesinin ürettiği objektif tehlike, aynı irtifa bandı, iki farklı ölüm matematiği. Geleceğe bakınca iki eksen görüyorum. Everest'te devlet ve yerel kurumlar izin politikasını, yönetimini ve saha kurallarını sertleştiriyor. Bu kısa vadede talebi dramatik biçimde düşürmeyebilir ama davranışları yavaş yavaş yeniden şekillendirebilir. Daha nitelikli ekipler, daha sıkı kontenjan, daha ciddi kurtarma protokolleri, operatör standartları gerçek bir baraja dönüşmedikçe para tek başına bir şey çözmez. K ikide ise Everestleşme riskini ciddiye almak zorundayız. Çok sayıda ticari ekip, dar pencereler, aynı düğüm noktasında yığılma. iki bin sekizi ve iki bin yirmi üçü hatırla. Etik kodlar, minimum yetkinlik barajı, ekipman ve oksijen standartları, sigorta ve sorumluluk zinciri, bunların hepsi romantik dağcılık masallarının ötesinde hayat memat meselesi. Şimdi en popüler soruya dürüst bir cevap verelim. Hangisi daha tehlikeli? Bu soruyu bağlamsız sorarsan hata yaparsın. Everest rekorların, turizmin ve dev lojistiğin dağı. Riski bugün kalabalık kaynaklı sistem kırılganlığıdır. Hava penceresi daraldığında ve bekleme süreleri arttığında yorgunluk ve soğuk birleşir. Zincirleme risk ortaya çıkar. K iki ise teknik sınırın ve objektif tehlikenin dağıdır. Rota profili Bottleneck gibi tek bir düğüm noktasına o kadar bağlıdır ki tek bir serac düşüşü bütün oyunu bitirir. Hangi dağ daha affetmez dersen cevap kısa: K iki. Hangi dağ daha ölümcül dersen o sezonun bağlamı belirler. Hava, kalabalık, hat yönetimi, operatör kalitesi.
Bir de işin insan tarafı var. Şerpa ve yüksek irtifa çalışanlarının emeği, görünmez kahramanlığı, iki bin on dört Khumbu, iki bin yirmi üç K iki tartışması. Bu hikayeler zirve fotoğrafının arkasındaki görünmeyen bedeli hatırlatıyor. Tırmanış, onlarca kişinin işbirliği, yüzlerce saatlik planlama ve çoğu zaman da ismi bilinmeyen insanların omuzlarında yükselen bir operasyon. Bu yüzden rekor dediğimiz şeyin ardındaki etik sorularla yüzleşmek zorundayız. Zirve her şey midir, hız değer midir ve bir satırlık istatistik bir insanın hayatından daha mı önemlidir? Kapanışa gelirken fotoğrafı netleştireyim. Everest, erişilebilirlik illüzyonunun dağı. Ama gerçek risk kalabalıkla birlikte sistemin kırılmasında. K iki ise objektif tehlike gerçeğinin dağı. Bir serac darbesi ya da tek bir hat kopuşu en güçlü ekibi bile çaresiz bırakabilir. İkisini de aynı kefeye koyup yükseklik üzerinden kıyaslamak ateşi termometreyle tartmak gibi. Sayı doğru, yorum yanlış. Zirveye giden yol bazen geri dönüş yolunu yok ediyor. Asıl mesele oraya çıkıp çıkmaktan çok dönmeyi garantileyecek kadar akıllı ve dürüst bir plan yapabilmek. Ve şimdi soruyu sana bırakıyorum. Zirve her şey midir? Benim için gerçek başarı, doğru zamanda dönmeyi bilen aklın en büyük zirveden bile daha yüksekte durmasıdır. Videoyu beğendiyseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.